Hükümet gidecek. Gittikten sonrası da Şebnem Hanım kolay olmayacak.
Tabii.
Yani Türkiye'nin toparlanması da kolay olmayacak.
Tabii.
Bugün emekli maaşı yüz elli euro.
Yani
yüz elli euro emekli maaşı.
<clears throat>
bin beş yüz T L. Euro on lira oldu. yüz elli euro emekli maaşı. Türkiye'de bugün ortalama emekli maaşı iki bin iki yüz sekiz lira. Türkiye'de on üç milyon emekli var. on üç milyon iki yüz on altı bin. Ortalama emekli maaşı iki bin iki yüz sekiz liraysa emeklilerin bin beş yüz lira alan, iki bin lira alan sayısı bir hayli fazla. Emekliler çalışmak zorundalar. Emekliler çalışmak zorundaysa gençler iş bulamazlar. Emeklileri mutlu edecek bir maaşla sistemin dışına çıkartmak ve emeklileri çalıştırmamamız gerekiyor. Bunların planlanması yapılacaktır. Gelen hükümetler tabii ki yapacaktır. Ee, ama bugünkü hükümetin bunlar umurunda değil. Yani çok şükür deyin ya, maaş alıyorsunuz artık. bin beş yüz lira alıyorsunuz. Düşünün, bin lira bayram ikramiyesi bin yüz liraya çıktı diye bunun sürekli dünden beri Sosyal Güvenlik Kurumu reklamını yapıyor. bin yüz lira bayram ikramiyesi vereceğiz. Şimdi sizinle beraber bir hesap yapalım Şebnem Hanım.
Ha, evet ya. Buyurun.
iki bin sekiz yılında emekli maaşı hesaplama sistemi değişmeseydi en düşük emekli maaşı iki bin sekiz yüz lira olacaktı. Bugün kaç lira? bin beş yüz lira. Bir ayda emeklinin minimum kaybı kaç lira? bin üç yüz lira. on iki ayda kaybı kaç lira? on beş bin altı yüz lira. on beş bin altı yüz lira emeklinin iki bin sekiz yılında değişen yasayla beraber kaybı var. Emekliye iki bin iki yüz lira verilecek, bin yüz, bin yüz. Mutlu ol denilecek. Bak şükret, ben sana bin yüz, bin yüz veriyorum. Yasada değişiklik olmasaydı emeklinin on beş bin altı yüz lira zaten cebine fazla para girecekti. Bu iki bin iki yüz lirayı aldıktan sonra dahi on üç bin dört yüz lira kaybı var emeklinin. Yani neyin ne olduğunu bizler anlatmaya çalışıyoruz. Yıllardır anlatmaya çalışıyoruz. Geçmiş dönemlerde ben bunları anlatırken, sosyal medyada paylaşırken Şebnem Hanım tepkiler de vardı. Bana böyle yorumlar yazarlardı.
Evet.
Yani niye öyle diyorsunuz, niye böyle diyorsunuz, bakın her şey güzel. Artık tepki yok, biliyor musunuz?
E, tabii çünkü yapacak bir şey yok.
İnsanlar neyin ne olduğunu gördü. E, artık böyle çok fanatik değil insanlar. Ve e, bu
Bir şey söyleyeyim, biraz da şey var. Kendi canları yanınca anladılar aslında bazı.
yani insanlar kendi canı yanınca anladılar gerçekten de. Çünkü e, bugün bin beş yüz lira emekli maaşı mı olur, iki bin lira emekli maaşı mı olur? Düşünün, e, yedi bin lira alan da var emekli maaşı, dokuz bin lira alan da var ama ortalaması iki bin iki yüz sekiz lira. Yani ne kadar düşük maaş alıyorlar ki düşünün, ortalaması iki bin iki yüz liraya denk geliyor.
Yani.
Asgari ücretin altında şu anda bir emekli maaşı veriliyor. E, işsiz sayısı bir hayli fazla.
Evet.
Pandemi sürecinde yeter ki işim olsun diyor insanlar. Artık sosyal haklar çok umurunda değil. Emeklilik çok umurunda değil. on dört aydır ülkemizde insanların sigorta primleri yatırılmıyor. Kısa çalışma ücreti, ücretsiz izin aylarında olan kişilerin sigorta primleri yatırılmıyor.
Tabii ya.
Yani o kadar süre emeklilikleri uzayacak. Ama yeter ki işim olsun, cebime bir iki bin lira para girsin, e, giderlerimi karşılayayım. Bunun derdinde insanlar. E, böyle bir durumda emekli mutlu değil. Gençler umutsuz, iş bulamıyor. İşini kaybedenlerin iş bulma şansı yok. E, çalışıyorsunuz. E, Suriye'den gelenler artı düşük emekli maaşları, emeklilerin çalışması iş bulmayı her geçen gün zorlaştırıyor. E, gelirler düşmüş. Ülkede geliri insanların sabit olduğu için enflasyon rakamları açıklanıyor. Dünyada enflasyon en yüksek olan dördüncü, beşinci ülkeden bir tanesiyiz. Yani her şeyin fiyatları sürekli artıyor. Fiyat artışlarıyla beraber sizin ücretiniz bin beş yüz liraysa, iki bin liraysa, iki bin beş yüz liraysa sadece o ay aldığınızı alıyorsunuz. Ertesi ay markete gittiğinizde daha azını alıyorsunuz. Yani ücretiniz, geliriniz kendiliğinden otomatik enflasyona bağlı olarak da düşüyor. Gelir düşüyor. İşi olmayan çok fazla. Umudunu kaybetmiş fazla. Emekliler, ya geçmiş dönemlerde emekli olan kişi bir emekli çocuğunu evlendiriyordu ya. Ya ikinci el bir araba alabiliyordu. Çocuğunu evlendiriyordu. Bugün emekli olan bir devlet memuru e, yani kredi borçlarını sadece zor bela kapatıyor. Emekli olan kişiler birikmiş kredi borçlarını kapatma derdinde. Şu anda sesinizi duyamıyorum Şebnem Hanım.
Bir tane izleyicimiz mesela şu anda şey diyor, e, özünde sözünde üç yıllık emekliyim diyor, bin altı yüz elli lira maaş alıyorum diyor. Yani üç yıllık emekli bin altı yüz elli lira maaş alıyor. E, yani dalga geçiyorlar bizimle diyor. Gerçekten de çok.
Şimdi Şebnem Hanım, biz bunları daha önce söylediğimizde, bu maaşları falan söylediğimizde insanlar bize inanmıyorlardı. Böyle olacağını da düşünmüyorlardı.
Evet.
Ben hesap kitapla uğraşan birisiyim. Ben kafama göre çıkıp da emekli maaşları beş bin lirayken, üç bin lirayken bin beş yüz lira emekli maaşı var diyebilir miyim? Ben hepsi neyse kanunlar nezdinde bak böyle hazırlıklarım var benim.
Ya.
Bunları ben hazırlıyorum sürekli. Yazıyorum, çiziyorum, rakamları ortaya çıkartıyorum ve bunları çıkıp anlatıyorum. Türkiye'nin acil aile destekleri sigortasına geçmesi lazım.
Hı.
Muhakkak Türkiye'nin yoksulluktan kurtulması için aile destekleri sigortasını devreye sokacak. Türkiye gelirinden hem hizmet hem mal satışı gelirinden yolsuzlukları önleyerek, siyaseten zenginleşmenin önüne geçerek bu geliri biraz daha adil alt kesimi, biraz daha yoksul kesime aktarmak zorundadır. Çıkış da budur. Bununla beraber de liyakatla beraber hem hizmet hem mal üretiminde biraz daha seferber olmamız gerekiyor. Gençlere biraz daha destek olmamız gerekiyor ve bu işler düzelecek.
Evet.
Yani bu işlerin düzelmekten başka yolu yok.
İnşallah.
Ama bugünkü hükümet bunları beceremez.
İnşallah.
Şöyle, bugünkü hükümetin içinde yer alanlar ve yanında yer alanların tek derdi kısa yoldan zengin olmak.
Yani.
Yani nasıl olursa olsun. İşte gençler, yani ne iş yaptıkları belli değil. Altlarında milyonluk arabalar. Nereden almışlar bu bir buçuk iki milyonluk arabaları? Kimse bunun hesabını sormuyor. E şimdi bir emekli ya da çalışan sokakta e, ekonomiyle ilgili bir yorum yaptığında çıkar bakalım şu cep telefonunu. Cep telefonu markan bak üç beş bin liralık cep telefonu kullanıyorsun deyip vatandaşa bunun hesabını soruyorlar. Ama yirmi yaşındaki bir çocuk bir bakanın danışmanı ya da hükümete yakın bir yerde ne iş yaptığı da belli değil.
Gerçekten.
iki milyonluk arabaya biniyor. Hiç kimse demiyor ki kardeşim sen bu iki milyonluk arabaya nasıl biniyorsun? Nereden geliyor bu derenin suyu?
Yani. Gerçekten öyle. Şimdi e, Özgür Bey, e, mesajlar ve yorumlar da var. Kısa çalışma ödeneğini konuşacağız. Kısa çalışma ödeneğiyle ilgili e, ödeneklerin yatmadığıyla ilgili mesajlar var. Emeklilikte yaşa takılanları Özgür Bey'le özellikle e, değerlendireceğiz. Çünkü Özgür Bey bununla ilgili çok... E, Temmuz'da e, zam yapılacak yine emeklilere. Ne bekliyorsunuz Temmuz zammından Özgür Bey?
Enflasyon yüzde on yedi olarak açıklandı. Yıllık enflasyon. Yani yüzde sekiz gibi, yarısına baktığımızda yüzde sekiz gibi zam yapılır. Böyle devam ederse yüzde sekiz civarında zam olur. Yani bin beş yüz lira alana yüz yirmi lira gibi zam yapılır.
Yani.
Yüzde sekiz civarında zam yapılır.
Yani. Evet, geçen sene de Ocak ayında da söylediği zaman.
Şöyle olur. Bakın şimdi enflasyon, enflasyon Şebnem Hanım şu anda yüzde on yedi olarak açıklandı. Yıl sonuna doğru enflasyonu yüzde on iki, yüzde on üç olarak açıklarlar ki emekliye daha az zam yapmak için, asgari ücretliye daha az zam yapmak için, memura daha az zam yapmak için. Yıl başında enflasyon yüksektir, ortaya doğru biraz yükselir, yıl sonuna doğru düşer. Enflasyon düşer mi? Düşmez. Kağıt üzerinde düşürürler ki